Arkadaşlar. Bu videoda Pub dev'den herhangi bir kütüphane hazır hiçbir şey kullanmadan bir grafik, yani chart dediğimiz grafikleri nasıl oluştururuz bunu göreceğiz. Paket kullanmamak bazen çok büyük bir avantaj sağlıyor size, özellikle uygulama boyutu, performans açısından. Ayrıca bir paket kullandığınızda o paketin tasarımına biraz bağlı kalmak zorunda kalıyorsunuz. Tamam, özelleştirilebilir seçenekler sunuyorlar. Ama neticede ana yapı itibariyle ona uymak zorundasınız. Kendi yaratıcılığınızı boş yere kısıtlamış oluyorsunuz. Bunun yanı sıra bir de işte bir dashboard'un çok küçük bir modülünü tasarlamış olacağız. Vakit kaybetmeden bir proje oluşturalım. Ben özellikle sizin gözünüzün önünde projeyi oluşturmak istiyorum. Çünkü yani ekstra bir paket kullanmadığımı görmeniz açısından. Gerçi bunu kodlama sırasında da görebilirsiniz ama YouTube grafik desek yeterli buna. Bir de benim şuradaki arka planımı getirirse. VS Code'un belki de en sevdiğim eklentisi bu diyebilirim. Şimdi bir materyalimizi oluşturalım. Body kısmımızda burada bir tane container oluşturalım, bırakalım. Çünkü buradan daha elzem bir kısım var. Bir modelimizi oluşturalım önce. Verileri ben rastgele gireceğim. Model data.dart diyorum buna. Bir liste oluşturmadan önce tabi verilerimizi bir oluşturalım, class'ımızı. Günü day olarak giriyorum. Yani bir integer değer olarak, dediğim gibi verileri rastgele gireceğim. Çünkü burada önemli olan kısım bir modelden verileri çektiğimizde onu nasıl grafiğe dökeriz. Yoksa veriler çok önemli değil. Bir de yine value diyelim buna da. Bunun bir de constructor'ını oluşturalım hemen.
Evet, constructor'ımızı da oluşturduk. Şimdi listemizi burada kalabalık yapmayalım. Onu da ayrı bir dosyada oluşturalım. Datalist.dart diyorum. Jenerik tip olarak tabi modelimizin adını vereceğiz. Şöyle list data diyorum buna. Bu nereye kayboldu? Evet. Şurada ben verileri rastgele girdim. Gördüğünüz gibi bir maksimum verdiğimde 5. Bu verileri siz istediğiniz gibi değişebilirsiniz. Hatta özelleştirilebilir bazı seçenekler de göstereceğim. Şimdi burayı kaydedelim. Burayla yine işimiz var fakat biz buraya dönelim. Burada yapmak istediğimiz yegane şey bir tane grafik ama yatay düzeyde bunu nasıl yaparız? Bunu özellikle farklı detaylarıyla göreceğiz. Birkaç detayı aşamadığınız zaman hakikaten problem yaşayabiliyorsunuz. Şimdi container dedik. Burada bir arka planımızı düzenleyelim fakat bir çalıştırıp görelim şunu. Değişiklikleri görerek gidelim. O gidene kadar en azından biz padding'imizi burada verelim. Üstten benim standarttır uygulamalarımda hep bir 70 boşluk bırakırım. Soldan ve sağdan da yine 20'lik bir değer bırakıyorum. Tabii şu anda ekranımız boş. Şurada arka planımıza bir renk verelim. Şöyle benim kullandığım bir renk vardı. Doğru yazdıysam. Evet. Şu debug şeyini bir kaldıralım şuradan.
Evet, artık verilerimizi alt alta dizme vakti. Burada ilk önce bir text'te şöyle bir şey yazalım rastgele. <clears throat> Tabi burada bir ekran genişliği vermediğimiz için direkt bunu sığdırdı. Hemen bunu düzeltelim. Şurada örneğin bir width verirsek, hatta şunu ben şöyle yapıyorum. Şuraya da size nokta width. İstediğimiz sonucu verdi. Dashboard oraya yazdı. Hemen bir style verelim. Buna Blue Accent diye çok sevdiğim bir renk var. Bunu veriyorum. Bir de bunların sola hizalı olmasını istiyorum ben. Onun için kolonumuz nerede? Şurada start dememiz yeterli olacaktır. <clears throat> Altına bir tane çizgi çekelim. Belli olmuyor tabi. Onu da hemen şuradan gri renkte verdik mi biraz daha şık bir görüntü elde ederiz. Burada artık grafiğimizin yer alacağı bir panel, bir container koyalım. Size nokta width dedik buna. Tabi bunu dedikten sonra artık şunu da kaldırabiliriz. Nerede? Çünkü bir tanesine vermemiz yeterli. Height dediğimizde de size nokta height çarpı 0.4 veriyorum buna. Şimdi hemen şurada sonucu görmek için bir renk vesaire bir şeyler verelim. Şöyle yapsak. Evet. Daha düzgün bir görüntü oldu.
Köşelerini oval ne kadar yapsak, 14 yapsak herhalde yine yeterli olacaktır. Evet. <clears throat> Yukarıdan da biraz şuradan boşluk bırakırsak ya da bir margin de verebilirsiniz. Biraz ayrışması daha güzel olacaktır. Şimdi burada da yine içinde verileri alt alta dizeceğiz. Örneğin burada toplam kazanç diye yazalım. Bunda yine içerisine yazılanların ben sola yaslı olmasını istiyorum. Bir de buna padding vermemiz icap eder. Onu da nerede, şurada verebiliriz. Horizontal'da 30, vertical'da 20 vermem herhalde işimizi görür. Evet. <clears throat> Bir yazı rengini verelim şurada. Colors.gray, font size'ını da 18 yapalım. Evet, text'te belirledikten sonra altına bir tane daha text koyalım. Burada da şimdilik elle bir şey girelim. Buna da yine bir style verelim. Yazı rengini beyaz yapıyorum. Biraz daha büyük olursa daha şık durur. Bir de şurada bir boşluk bırakırsak 5 birimlik daha düzgün bir görüntü olur. Son olarak bir de bunun altına yine bir sized box'ta girelim. Aynı boşluk olsun. Buna da şöyle <clears throat> Mart 2022, Nisan 2022 küçük bir şekilde yazarsa şık bir görüntü olur. Evet, şimdi burada bir tane altına grafiğimizi koyalım. <clears throat> Bunun için şurada bir expanded da yapabiliriz. Hatta yapalım.
Şimdi row kısmında children dediğimizde bize köşeli parantez açıyor. İşte kritik noktalardan birisi bu. Biz burada bir listeyi hizalamak istiyoruz. Fakat bunu hizalarken eğer köşeli parantezi kaldırmazsak büyük problemler yaşayabiliyoruz. Buraya dikkat edin. Şimdi burada listemi veriyorum ben. List data nokta map. Burada köşeli küme parantezimizi açtık. Şurada da nokta to list. Şuna da biz veri diyelim. Bir tane container bize döndürmesi yeterli olacaktır. Buradaki konteynerların her biri grafikteki bir çizgiyi temsil edecek. O yüzden genişine küçük ince bir değer veriyorum. Bunu biraz sonra grafik gözükmeye başladığında daha net anlayacaksınız. Yüksekliğinde de şöyle bir şey yapsam herhalde olur. Veri nokta value çarpı 10, yani yükseklik 1 ise mesela 10 birim uzunlukta olacak. Yükseklik bizim değerimiz şuradaki 2 ise 20 birim uzunlukta olsun gibi bir değer verdik burada. Nokta to string. Şimdi buna bir decoration da verelim ekranda görebilmemiz adına. Evet, güzel bir şekilde bizim verilerimizi göstermeye başladı. Buradaki sıkıntı hepsi birbiriyle bitişik bir şekilde ve ortalanmış bir şekilde. Dolayısıyla bunu ayarlarsak eğer sorunumuz da ortadan kalkacak. Öncelikle alt taraftan hizalı, yani yukarı doğru yükselen bir grafik olmasını istediğim için burada cross'unu end diyorum. Bakın bu şekilde istediğim gibi oldu. İkincisi de aralarında bir boşluk bırakmak istiyorum. Fakat boşluk dinamik olsun istiyorum. Yani bizim şu anda 10 tane mi verimiz vardı? 11 tane verimiz var. Atıyorum burada 30 veri olduğunda ona göre bir dinamik bir yapı oluştursun. O yüzden Main kısmına da space evenly diyorum. Bu şekilde ekrana yaymış olduk. Şimdi bunu biraz daha güzelleştireceğiz ki şimdi bile aslında bir grafiksel bir yapı oluştu. <clears throat> Bir de şurada şunu dışarı aktarsak en azından şu ana kısmı biraz daha temiz tutmuş oluruz. Sonra bir radius verelim. Border radius nokta, fakat alt taraflar sabit kalacak. Üst taraflarını oval yapmak istiyorum. O yüzden sadece top left ve top right kısmını değiştirmem yeterli olacaktır. Radius nokta circular 8. Bunu da top right yaptık mı? Evet, biraz daha düzgün bir görüntü oldu. Tabii göreceli bir kavram. <clears throat> Şimdi burada hangi değeri aldığını, yani örneğin şu 3 mü 4 mü bunu belirtmek için istersek şöyle bir şey de yapabiliriz. Şurada virgül koyalım. Parantezler daha düzgün gözüksün. Ortalanmış bir şekilde text'te burada value kaçsa o değeri verebiliriz. Veri nokta value nokta toString. Evet, ortalanmış bir şekilde yazdı. Tabi yazı renginde biraz değişirsek. Pardon. Şurada da size'ını, evet, doğru yeri tutturabildik. 12 yaparsam biraz daha düzgün bir görüntü olacak. Burayı istediğiniz gibi değişebilirsiniz. Şimdi fakat hangisi kaçıncı gün o belli değil. Onları da oluşturmaya başlayalım. Bunu da yukarıda oluşturacağım. Yani altta da oluşturabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Bir kolon kısmını kullanarak ben yukarıda oluşturmayı tercih ediyorum.
Burada yine bir çizgi çekelim. Şuna da bir renk verelim. Color, colors nokta white. Çizginin altına da yine aynı şekilde verilerimizi girmiş olalım. Yine bir row kullanacağım yan yana bunları yazdırmak için. Pardon, children, şu parantezden yine kurtuluyoruz. Burada da yine list data nokta map, hatta parantez kalabilir, nasılsa tek satırda yapacağız. E nokta day nokta toString. Çünkü day integer olarak tanımlamıştık yanlış hatırlamıyorsam eğer. To list. Evet. Aynı hizada olması için alttakilerle üsttekilerin, alttakine yaptığımız şeyi üsttekine de uyguluyoruz. Dolayısıyla veriler dinamik olarak değiştikçe her biri birbirine hizalanmış olacak. Şurada artık bir de bir yazı rengini değiştirsek. Yine blue accent. Buna bir de 0.6 gibi değer verirsek herhalde daha şık bir görüntü olur. Evet. Şu anda bir grafik gibi en azından gözükmeye başladı bu. <clears throat> Yani şunu düşünebilirsiniz. Hazır paketle işimizi daha kolay yapabilirdik belki. Fakat ne kadar uğraştık, yani yarım saati geçmedi. Bir de en azından istediğimiz gibi bunu özelleştirip güzelleştirebiliriz. O bize kalmış. Şimdi burada yine bir çizgi çekelim. Colors.gray. Biraz daha saydam yapmak istiyorum. 0.5. Şimdi burada da artık alttaki verilerimizi girmeye başlayabiliriz. Şu çekilirse eğer. Önce bir tane bir satır oluşturuyorum. Buraya ne girelim? İşte other, yani diğer gelirler manasında bir şey girelim. Şuna bir de style verelim.
Yazı büyüklüğü de 12 olması benim için yeterli. Şimdi bunu alıp mesela diğer gelirler, buraya ne girelim? İşte 20 USD. Şunu da green yaparsak ve ortalarına da ya spacer ekleriz ya da şurada main miydi? Main ne yapıyorduk galiba? Space between'di sanırım. Evet. Daha düzgün bir görüntü oldu bu şekilde. Şimdi bir de başka geçen videoda gösterdiğim şeyler pekiştirme amaçlı hani nerede kullanabiliriz? Bunu da görmüş olalım. Şu row'u kopyalıyorum. Hatta şöyle yaparsam herhalde daha düzgün olur. Ortalama kazanç diyelim buna da. Şimdi örneğin toplam geliri bir hesaplatalım. Bu kısımda işte geçen derste öğrendiğimiz bazı yapılar vardı. Lambda deyimleriyle birlikte öğrendiğimiz. Onları pekiştirelim. Bir tane getTotal isimli bir fonksiyon oluşturuyorum. Parametre olarak işte list model jeneriğine sahip bir model data jeneriğine sahip bir liste oluşturuyorum. Rastgele bir parametre girelim. Total başlangıçta 0 olsun. Ve bunun içindeki verileri tek tek gezerek toplama işlemine bir tabi tutalım. Value kısmını her defasında eklemiş oluyoruz totale. Sonunda da totali döndürdüğümüzde geriye istediğimiz sonucu alacağız. Şuraya da bir noktalı virgül koyarsak. Bizim totalimiz neredeydi burada? Şurayı kapatalım artık.
Neydi bizim get total diye bir metodumuz vardı. Burada da list data'yı gireceğiz. Geriye integer türde bir değer döndürdüğü için bunu string'e çeviriyorum. Son olarak da şurada bir USD yazdırırsak, evet, 22 dolar. Toplamı buraya getirdi. Biz de ortalama kazancı hesaplatalım aynı şekilde. Yine aynı parametreleri buraya giriyorum. Daha uzatmadan datas diye bir girelim şuraya. Bir de model data. Burada da şöyle return direkt get totalimiz zaten var. Toplam değeri kaç tane, kaç adet değer varsa ona böleceğiz nasılsa. Bu şekilde istediğimiz gibi döndürebiliriz bunu. Şuna da noktalı virgül koyalım. Burada da get nokta to string dediğimizde, evet, 2.0 onu da doğru bir şekilde bize getirdi. Alttan da bir boşluk bırakırsak daha da temiz bir görüntü elde edebiliriz şurada. Bizim kolonumuz burada, evet. 30 versek. Tabii şunun sonunda virgül yok muhtemelen. Evet, ortalanmış bir vaziyette. Daha tatlı bir görüntü ortaya çıktı. Biraz daha customize edelim bunu. Örneğin şuradaki grafik değerlerini biraz daha canlandıralım. Sonra da bitirelim. Daha tatlı bir görüntü olsun. Decoration altında şurada bir box shadow kullanırsak, colors nokta accent, blue accent'i mi kullansak? Blue accent'i kullanalım. Aynı renk daha güzel olur. 0.9 diyelim şimdilik. Sonra değişiriz olmadı bunu. Spread radius şöyle 5 verelim. Blur radius'a 7 verelim. Bir de offset verdik mi?
0,3. Çok koyu bir görüntü oldu. Şurada 0.2 yapsak. Evet, biraz daha tatlı bir görüntü oldu sanki. Burayı değiştirmek artık size kalmış. Ama paket kullanmadan bir grafik oluşturmanın avantajını muhtemelen anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ya en azından tasarımda her şey, bütün ipler elinizde olmuş olur. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.